Size birisi Cep Bank'ta para gönderdi ve telefonunuza o sihirli şifreyi içeren mesaj geldi. Harika. Şimdi en yakın Garanti B B veya A T M'sine gidip paranızı alacaksınız. Ama tam o sırada aklınıza bazı sorular takılıyor, değil mi? Mesela bana gelen paranın hepsini tek seferde çekmek zorunda mıyım? Yoksa bir kısmını şimdi, kalanını sonra alabilir miyim? Gelin bu konuyu hemen netleştirelim. Cevap çok net. Evet, paranın tamamını tek bir seferde çekmeniz gerekiyor. Yani bunu size yollanmış kilitli bir dijital zarf gibi düşünün. Zarfı açtığınızda içindeki paranın tamamını alırsınız. Bir kısmını alıp zarfı tekrar kapatamazsınız. Dolayısıyla A T M'ye gittiğinizde size gönderilen tutarın tamamını çekecek şekilde işlemi yapmalısınız. Peki A T M'ye gittiniz, işlemleri yaptınız ama makine parayı vermedi. Ekranda yetersiz bakiye ya da uygun banknot yok gibi bir uyarı çıktı. Sakin olun, paranız kaybolmadı. Bu sadece o an o A T M'nin kasasında size verilecek uygun banknotların olmadığı anlamına gelir. Belki de küçük banknotlar kalmamıştır. Bu durumda işleminiz basitçe gerçekleşmez. Yapmanız gereken tek şey sakince en yakındaki başka bir Garanti B B veya A T M'sine gitmek ve işlemi orada tekrar denemek. Paranız güvende. Sadece doğru makineyi bulmanız gerekiyor. Gelelim en heyecanlı kısma, şifre. Size S M S ile gelen o özel şifreyi A T M'ye girerken ne olur da yanlış yazarsanız, hepimizin başına gelebilecek bir durum. İşte burada dikkatli olmanız gereken bir kural var. Sadece üç deneme hakkınız bulunuyor. Evet, tam olarak üç hak. Eğer şifreyi heyecandan veya dalgınlıktan üç defa üst üste yanlış girerseniz, sistem güvenliğiniz için işlemi otomatik olarak iptal eder. Peki iptal olan paraya ne olur? Anında gönderen kişinin hesabına otomatik olarak geri iade edilir. Yani para yine ortadan kaybolmaz. Sadece kaynağına geri döner. Bu yüzden A T M'nin başındayken acele etmeyin. Telefonunuzdaki mesaja sakince bakın, rakamları kontrol ederek girin. Unutmayın, bu üç deneme hakkı sizin güvenlik kilidiniz. Dikkatli olduğunuz sürece hiçbir sorun yaşamazsınız.